Bundan tam kırk dört yıl önce insanlık uzaylılara bir mesaj gönderdi. Peki bu mesaj neydi ve yerine ulaştı mı? Son Mühür'de teknoloji ve bilim dünyasına yer verdiğimiz Teknomon'a hoş geldiniz. Bu videoda NASA'nın bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında ünlü bilim insanı Carl Sagan önderliğinde hazırladığı Golden Record yani Altın Plak projesini anlatacağım. İnsanlık tarihinin en ilginç projelerinden biri olan Altın Plak'ı henüz duymadıysanız videoyu sonuna kadar izlemenizi öneririm. Hadi başlayalım. NASA bin dokuz yüz yetmiş yedide Voyager bir ve iki adındaki uzay mekiklerini yörüngeye çıkarmıştı. Tarihte insan yapımı olup uzayın en uzak noktasına ulaşmayı başaran bu araçlar üzerlerinde çok daha derin anlamlar taşıyorlar aslında. NASA Voyager mekiklerine dünyadan uzaylılara bir mesaj yerleştirmişti. Dünya ve insanlık tarihinden, insan yaşamından ve kültüründen parçalar taşıyan bu mesaj bir plak üzerine kodlanmış bir şekilde tasarlanmıştı. Carl Sagan önderliğindeki bir ekip altı hafta boyunca dünyamızı anlatan ses ve fotoğrafları bu plağa yerleştirmeye çalıştılar. Ama o dönemki teknolojik limitler işlerini zorlaştırmıştı. Düşünün, Voyager mekiğindeki toplam depolama alanı sadece altmış dokuz kilobayttı. Megabayt bile değil yani, kilobayt. Ve JPEG, P N G gibi dijital resimlerin olmadığı bir zamandaydılar. Depolama alanı kısıtlı olan ekip bu yüzden çok fazla görüntü ve sesi bir plağa sığdırabilmek için yaratıcı bir yol izlemek zorundaydı. Ve bunun için plaktaki tüm veriyi tek bir ses üstüne kodladılar. Yani plağı bulan uzaylıların içeriği görebilmek için garip bir sesi deşifre etmesi gerek. Uzaylılar bu sesi deşifre etmeden önce aslında plağın kapağında bulunan sembolleri deşifre etmeliler. Dünyanın evrendeki konumunu gösteren bir harita ve plağın nasıl deşifre edileceği ile ilgili yönergeler bulunduran kapak, deşifrenin deşifresi gibi bir şey yani. Plağı ileri bir uzaylı medeniyetin bulduğunu varsayalım. Uzaylılar plağı doğru hızda oynatmayı çözerlerse şu sesleri duyacaklar. Dünyadaki pek çok dilde selamlamalar,
धरती के वासियों की ओर से नमस्कार।
Hello from the children of planet Earth.
şimşek, yağmur gibi doğa sesleri ve bazı şarkılar. Plağın arka tarafını çevirdiklerinde ise duyacakları ses şu. İşte bu garip ses dünyadan yüzlerce fotoğrafın şifrelendiği ses. Bu sesteki volüm noktaları renk skalasına döküldüğünde karşımıza insanlık ve dünya tarihinin bir özeti çıkıyor. Uzaylıların bizi tanımaları için bir mesaj. Voyager'lar iki bin otuz yılına geldiğimizde dünyadan o kadar uzaklaşmış olacaklar ki araçlarla iletişimimiz kopacak. Ama onlar uzay boşluğunda saatte altmış bin kilometre hızla ilerlemeye devam edecekler. Uzayda bilinçli bir yaşam formuyla karşılaşıp dünyanın mesajını iletmek umuduyla.